Papil savunma. Evet, şu an baktığımda yüz seviyesini artık geçmiş bir hisseye bakıyoruz. Senelerden beri toplanan bir yapı var. Yani ben halka arzlardan sonra şu şekilde gözüken bir yapı eğer gözümden kaçmazsa ben bu hisselere para atıp bekliyorum ve tepeleri geçildikten sonra güzel miktarlarda para koyuyorum. Benim sevdiğim bir hisse. Bu hissede iki tur döndüm açıkçası ama şu an elimde maalesef yok. Bu hisseyi de sattığım yer şu mumdur komple. Çıktığım yer şu bölgedir. Hatta bunları şu ana kadar dediğim, hani aldığım, sattığım, buna benzer cümleler kullandım. Bunların teyiti e, Twitter adresimde mevcut. Bir önce e, eğer Papil diye örnek veriyorum Bayrak ya da Ahgaz diye benim Twitter adresimin içinde araştırırsanız zaten yaptığım işlemleri göreceksiniz. Şu an Papil nereye gidebilir? Papil yukarı doğru gidebilir. Yani gidebileceği seri git, artık bu vakitten sonra seri gider. Ben şu an bunu almaya benim cesaretim yetmez. dört saatlik ilk önce bir bakalım. Yani şurada silkeleyip devam ediyor ve bu yüz otuzlara doğru A T T P gibi açıkçası gitme ihtimali yüksek olan hisselerden bir tanesi. Şu an baktığımızda indikatörlerimizin hepsi olumlu. Kısa vade bir bakalım. Çünkü rally yapan hisseler aslında kısa vade bakmak bence çok önemli. Fisher indikatörümüz burada bir alanı vermiş ve yukarı doğru devam ediyor. Rıza indikatörümüz zaten alda ama bu hissede ben çok yakın zamanda aşağı doğru bir satış beklerim. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Büyük bir ihtimalle bu videoları satış yendikten sonra belki siz inşallah bunun içinde değil, yani zarar etmiyorsunuzdur açıkçası. Zarar ettiğinizde inşallah bu videoları izliyor olmazsınız. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.